Eğer burada konuşmasını istediğiniz biri varsa ya da birileri varsa sevgili Ezel Magazin, o da buradaki ablalarımdır, abilerimdir, halktır. Halkın takdirine bırakıyorum. Ben konuşmuyorum çünkü. Yani yazılanları siz görüyorsunuz. Ben konuşmuyorum. Çünkü konuşmak bana yakışmaz. Yok, konuşmam. Allah Rabbim, tabii ki Allah yeter bana. Şükür olsun Rabbime. Adamsın yeğenim adam demiş. Canımsınız ya. Aslan parçası selam olsun demiş. Çok teşekkür ederim. Can mısınız ya? Konuşmayacağım. Bitmiştir benim için.